Merhabalar. Üniversiteliler ve hayat boyu öğrenciler için hazırlanmış Dersten Sonra podcast'ine hoş geldin. Ben sana geçmişten seslenen Emre. Şu anda ben üç tane alanla hem ilgileniyorum hem çalışıyorum diyebilirim. Ben lisans döneminde psikoloji okudum. O yüzden temel anlamıyla bir psikoloji bilgim var zaten. Meslek olarak da eğitim alanıyla ilgileniyorum. Uzmanlık alanım da aslında üniversiteler, yani yüksek öğretim. Bu kapsamda işte öğrencilere eğitim içeriği tasarlamak olsun, eğitim materyali düzenlemek olsun ve birebir danışmanlıklar yapmak olsun. Bu tarz işlerde çalışıyorum diyebilirim. Bir de şu anda da hobi olarak da felsefeyle ilgileniyorum. Şimdi bu üç alan aslında birbirine giderek beslemeye başladı hayatımda ve psikolojideki lisans yıllarıma bir geri dönüp baktığımda özellikle ilk iki seneye çok çalıştığımı hatırlıyorum. Gerçek anlamda çok fazla çalışıp düşük notlar aldığımı da <laughs> görüyordum o zamanlar. Fakat hani felsefeye başladığımdan beridir felsefeyi dijital bir şekilde, daha doğrusu açık öğretim formatında okuyorum ve hani özel ders alıyorum. Bu ikisinin kombinasyonu gibi. Neyse, felsefeye başladığımdan beridir de ben şunu gözlemledim. Daha az çalışıp daha iyi not alabilmeye başladım. Yani burada da aslında yaptığım profesyonel işin büyük bir etkisini gözlemledim. Kısacası da şu anda yaptığım meslek aslında ders çalışma becerimi iyileştirmeme yardımcı oldu. Birebir danışmanlık yaparken bir sürü konudan bize öğrenciler geliyor destek almak için. Kimi işte motivasyon konusunda geliyor, kimi zaman yönetimiyle ilgili geliyor. En popüler konulardan biri de açıkçası ben nasıl etkili ders çalışabilirim diye. Ben de bu tarz öğrencilere, yani bu konuyla gelmiş öğrencilere şu soruyu kesinlikle soruyorum. Diyorum ki bir hafta sonra sosyolojiye giriş dersinden vizeye gireceksin. Yani hipotetik olarak sosyolojiye giriş dersi alıyor bu öğrenci. O bir haftalık süre içerisinde de totalde yoğunluktan ötürü ders çalışmaya ayırabileceğin vakit altı. Yani altı saat boyunca çalışabilirsin bu derse. Çalışmak için de elinde de dört tane yöntem olduğunu varsayalım diyorum. Bunlar altını çizmek, not veya özet çıkarmak, soru hazırlayıp çözmek ya da notlarını tekrardan okumak. Ve soruyorum ki sen bu altı saatlik çalışmayı bu dört yönteme nasıl dağıtırdın diye. Genelde ideal ve hayaller dünyasında şu yanıtı duydum öğrencilerden. Hepsine kabaca eşit vakit ayırırım diyorlar. Ama soru çözmeye de daha fazla ayırırım. Niye? Çünkü daha çok pratik edebilmek için. Sonra ben bu soruyu ek olarak da şöyle bir soru onlara soruyorum. Tamam diyorum, hani bu hipotetik durumunda böyle bir dağılım yaptın. Peki en yakın dönemde olan bir vizeni söyler misin diyorum. Şey diyor, matematik yüz altı işte cebire giriş olsun. Tamam diyorum, matematik yüz altıya nasıl çalıştın diyorum. <laughs> Bu noktada da öğrenci o işte efendim daha çok soru çözerdim şeyi genelde altı saat içerisinden otuz dakikadan fazla olmadığını görüyorum. En çok notlarının altını çizmeye, özet çıkarmaya vakit ayırdığını bana ifade ediyorlar. Bu tarz yöntemler de öğrenciler arasında çok popüler olsa da boş beleş yöntemlerdir diyebilirim.
Boş beleş yöntemler olduğunu sadece ben iddia etmiyorum. iki bin on üç yılında yayınlanan çok önemli bir çalışma var. üç binden fazla kere bu çalışma alıntılandı. Bu çalışmada on tane ders çalışma yöntemini, onların deyişiyle tekniğini listeliyorlar. Ve bu listeledikleri teknikler arasında da bunları işte az etkili, orta düzeyde etkili ve gerçekten çok etkili olarak üç kategoriye ayırıyorlar. Şimdi biz biraz daha basitleştirmek için bir ders çalışma skalası düşünebiliriz aslında. bir ile on arasında puanı olan, bir en etkisiz aralarından olan, onda en çok etkili olan. En etkisiz yöntem altını çizmek veya yuvarlak içerisine almak. Bu yüzden de skaladaki puanı bir. Fakat bu yöntem bayağı popüler. Çünkü yapması çok kolay ve kısa sürüyor. Aynı zamanda öğrenirken de izolasyon etkisi yaratıyor. Bunu derken şunu kastediyorum. Bir şey ayrı görüldüğü zaman toplu görülenlere göre daha çok hatırlanıyor. Yani siz beş sayfalık bir metinde bir cümleyi fosforlu kalemle çizdiğiniz zaman o zaman o şeyi daha rahat hatırlıyorsunuz. Buna rağmen bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan bir çalışmada bu ders çalışma yönteminin ne kadar etkisiz olduğunun altı çizildi. Şöyle, üniversite öğrencilerini bu çalışmada üç gruba ayırıyorlar. Sıkılma ve şehir hayatı üzerine de bu ayırdıkları grubu bir metin okutuyorlar. Kontrol grubu sadece bu metni okuyor. Aktif altını çizme grubu dedikleri grup dilediği yerin altını çizebiliyorlar. Herhangi bir limitleri yok. Üçüncü ve son grup ise pasif altını çizme grubu. Bunlar da okudukları metinlerin altları daha önceden çizilmiş oluyor. Bir hafta sonra da çoktan seçmeli bir sınava giriyorlar bu gruplar. Burada şu gözüküyor, altını çizen gruplarla, yani altı çizilmiş veya altını çizen grupların kontrol grubundan daha iyi bir performans göstermiyorlar. Daha da ötesinde eğer bu altını çizen gruplarda herhangi bir öğrenci daha fazla altını çizdiyse metnin, o zaman test performansıyla da negatif bir ilişki buluyorlar. Yani buna bilim dilinde korelasyon deniyor. <laughs> Çıkan sonuç da şu, garip bir şekilde ne kadar çok altını çizdiyse o metnin, o çoktan seçmeli sınavda o kadar kötü performans göstermiş. Daha doğrusu bunun olasılığını artmış. Bunun da aslında bilimsel sebebi şu, izolasyon etkisi ortadan kalkmaya başlıyor. Yani hatırlanması gereken cümleyle önemsiz cümle birbirine karışıyor. Bu yüzden de Stanford Üniversitesi'nde öğrenme uzmanı olan Profesör Candice, fosforlu kalemleri kırın diye bize tavsiyede bulunuyor. Bugün bahsedeceğim ders çalışma yöntemleri içinde öğrenciler arasında belki de en popüleri olan tekrar tekrar okuma. Bunu iki bin on iki yılında yapılmış bir çalışmaya dayanarak söylüyorum. Bu çalışmada öğrencilere soruyorlar hani hangi yöntemleri kullanıyorsunuz diye. Öğrencilerin yüzde altmışından fazlası sınavlara çalışmak için metni yeniden okuduğunu belirtiyor. Her ne kadar popüler olsa da bu onluk skaladaki puanı iki. Peki öğrenciler bu yöntemin, yani tekrar tekrar okumanın niye işe yaradığını düşünüyor derseniz, metinde, yani bir metni okurken size bir göz aşinalığı sağlıyor. Ve bundan dolayı da artık metni ikinci, üçüncü okuyuşunuzda akıcı bir şekilde okuyorsunuz. Fakat şunun altını çizmek lazım ki o metini öğrenmiyorsunuz. Yani o metinde bir ustalık sağlayamıyorsunuz.
Bununla ilgili de bin dokuz yüz altmış sekiz yılında güzel bir çalışma yapılıyor. Bu yapılan araştırmada da şu bulgulanıyor. Metni ilk defa ve ikinci defa okuduğumuzda anlamlı bir şekilde öğrenme ve test başarısı elde ediyoruz. Ama üçüncü ve dördüncü okumada bu geçerli değil. Yani sizler ne kadar fazla okursanız o kadar fazla o metni daha iyi anlayıp daha iyi sonuçlar almıyorsunuz. Aksine üçüncü ve dördüncü okumadan sonra bu performansınızda bir sabitlik oluyor. Şimdi de hani bu etkisiz <laughs> yöntemler arasındaki en etkili yönteme geçelim. En son yöntem ise anahtar kelimeler kullanma. Buna aynı zamanda makalede de mnemonik yöntemi de deniyor. Mnemonik yöntemi derken şunu kastediyoruz aslında: bir bilgiyi öğrenmek için anahtar kelimeler formatı oluşturuyorsunuz. Skaladaki puanı da üç. Niye işe yaradığı düşünülüyor bu yöntemin? Çünkü her yaşta ve her seviyede kullanılması uygun bir yöntem. Bunun da dışında kullanım alanı çok geniş. Yani siz yeni bir dil öğrenirken de bunu kullanabilirsiniz. İşte TUS'a hazırlanırken, çeşitli tıbbi terimleri öğrenirken de kullanabilirsiniz. Ve kısa vadede de fazlasıyla etkili. Bunu gösteren bin dokuz yüz yetmişlerde bir çalışma var. İspanyolca öğrenmeye çalışan üniversite öğrencileriyle bir deney yapılıyor. Bu deneyde anahtar kelime grubu var. Bir de kontrol grubu var. Anahtar kelime grubu deneyi yapanlar tarafından hani kolay hatırlanmaları için, kelimelerin kolay hatırlanması için çeşitli anahtar kelime formatları paylaşılıyor. Kontrol grubuna ise bir şey verilmiyor. Sonra da kelimeleri ne ölçüde hatırladıklarına yönelik bir test yapıyorlar. Burada da hani anahtar kelime paylaşılan grubun daha iyi bir performans verdiği sergileniyor. Bunu da ilkokul yıllarından hatırlayabilirsiniz. Fıstıkçı Şahap şeklinde bir formatla biz de çeşitli bilgileri öğrenirdik ya da daha ayrı formatlar da vardı. Fakat bu yöntem popüler ama boş beleş olmasının en temel sebebi şu: uzun vadede etkili değil. Hatta uzun vadeden kastım da birkaç hafta geçtikten sonra bu tarz anahtar kelimelerle öğrendiğin şeyi unutuyorsun. doksanlarda bir çalışma yapılıyor. Öğrencilere gene aynı formatta yeni kelimeler öğretiyorlar. Anahtar kelime kullanan bir grup var ve diğer grupta bir tane daha grup var yani düz bir şekilde ezberliyor. İki gruba da ilk başta hemen öğrendikten sonra test yapıyorlar. Kelimelerini ölçüde hatırladıklarına yönelik ve o bir önceki bahsettiğim yetmişlerde geçen bahsettiğim çalışmayla aynı sonucu bulguluyorlar. Yani anahtar kelimelerle öğrenenler daha iyi performans gösteriyor. Fakat bir hafta sonra aynı bilgiyi, daha doğrusu öğrendikleri kelimeleri test ettiklerinde aslında yeni kelime öğrenen grupların, yani daha doğrusu hani düz şekilde ezberleyenler çok daha iyi bir şekilde performans gösteriyor. Dolayısıyla anahtar kelime grupları daha kötü skor elde ediyorlar. Şimdilik bu üç tane popüler ama boş beleş yöntemden bahsettim. Yani altını çizmek, tekrar tekrar okuma ve fıstıkçı Şahap yöntemi. Önümüzdeki takip eden bölümlerde daha etkili ders çalışma yöntemlerinden sana bahsediyor olacağım.
Bu bölümün sonuna geldik. Bahsi geçen makalelere ve diğer kaynaklara erişmek istersen açıklamalara göz atabilirsin. Yeni gelen bölümleri taze taze dinlemek için takip et, hatta zil ikonuna şimdi bas. Bol bol köpüklü ayran içmen dileğiyle. Kendine iyi davran.